iki B.
Adam Hobbit'i kırmadı ha.
Gel buraya.
C agro,
Enes gel.
B P, B P, B P.
C agro, C agro, C agro, koş A'ya koş A tek.
Aldın.
Serde smoke verdim.
Gel
Korna ver.
Omen Sova
backside.
Ver.
C'deydi.
Sen ver.
Backside'a stun verdim.
Cypher vardır A'da, dikkat edin.
Upper alalım, upper alalım direkt, upper alalım.
Trap'i kırdı arka.
Gel pıra. Rap var.
Trap var.
Kırsana onu.
Vurdum.
Main geldi main.
Sağ yok.
Main'e flash atabiliyor musun?
Flash'ım var.
Var atarım ben, atarım ben.
At at.
Attım.
Attım ben de.
Pikliyorum. Görüm Eko pikleyemiyorum,
Bir tane daha smoke var mı?
Smoke verdim, smoke verdim ben de.
pikleyemiyorum.
Adam de deep de soner salacağım.
Öldü Eko biri.
Kontağı mı, kontağı mı? Gel. Bir önümde.
Ya bekleyeceğim sana.
Öldü o.
Nice.
Nice.
Kontama çıktı mı? Sol main.
İki, iki. İki mi?
Beraber.
Kontama. O
Nice oğlum, helal oğlum.
Bak oğlum.
Anıl sert.
Çak.
Enes B önünden stun tut. Bir tane daha nice.
Öldü öldü öldü.
Beyler iki A'ydı, iki A'ydı Anıl.
Tamam.
Gel C gel o zaman, C gel.
Gelin.
Cypher trapleri.
Eko şu sol yakına dikkat et bak bunlar döndüğümüzü duymuştur.
Kontak kontak ses. Ses. Drone'umla oynayacağız. Drone kontağına stun tutacağım.
Tamam. Pis Anıl plant'e aldım. Verdim yani.
Yakınlaşın, dur, stun tut. Drone basıyorum.
Tutuyorum aga tutuyorum.
Cypher burada salmış olabilir saydı.
Sol yakın boş. Side'da at at at.
Sakin attım ona stun. Patlat da attım.
Roket atacağım.
Parlayı
Waterfall var.
Backside backside.
attım, parlayı attım ona.
Nice.
Nice. Diğerleri de gelmiştir.
Smoke içi, cage içi, cage içi, cage içi adam.
Öldü, öldü, öldü.
Öldü. Side,
Çıktı orada.
O da geldi, o da, o
waterfall.
Orada orada.
Bir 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 bir.
da, o da, o da.
Flash verdim.
Bir E P.
Nice! Nice oğlum, helal.
Evet.
Nice oğlum, bu kadar.
Helal oğlum.
Affet.
Sakin ol.
Önden gideyim istiyorsanız.
Yakınlaş, yakınlaş.
Doğu kanka stun tut Enes.
Yok. Kutu arkası olur.
Ultiyi hazırla, flash'ı hazırla.
Hazırım.
Enes,
Bekle.
Enes hafta çok.
Hazır smoke.
ultiyi hazırla. üç, iki, bir, go.
Atıyorum ulti attım.
Verdim parayı sağa.
yedi C, yedi C.
Ortada adam, vurun lan.
Adamlar site üç.
Bekle.
Flash verdim.
Kırım.
Bir tane daha kör kör kör.
One more.
Nice.
C'de olur.
Nice, sakin ol, C'deki smoke verdim.
Kuracağım.
Atlı üst kalalım burada.
Mermisi yok Efe onun.
Hobbit açık.
Sakin olun beyler. Arkada gelir bu arada C aç.
Arkaya aldım.
Beni koruyun C-Link'e.
Ha çıktı link link link.
Tamam bekle.
J-Link. No!
Nice oğlum, bu kadar oğlum, bu kadar beyler, helal.
Çak. Helal, çak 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 çak.
üç kişi ulti.
Drone attı, drone'u kırabiliyor musun?
Kıramıyorum kanka kıramıyorum.
B yürüdü Cypher. Tek. Anladım.
Çıktı mı?
Öldü Neon. Sonra cross'un full.
Tek başına bu.
Çıktılar kanka. İki.
Saldım C'ye.
Ananı sekiyormuş diyor ya.
Bir sova.
A var. T P attı.
Geçti mi?
Evet evet.
Hayır, daha geçmedi.
Nice oğlum.
Bir stairs, bir tane burada.
Tamam tamam. Heaven'a ses yapsana. Heaven'a ses yap.
İki.
Bir side'da. Bekliyorum seni.
Nice oğlum.
Saldım. Arkamız gelir.
Atlamıyorum.
Omen tek side, Cypher B'deydi.
Arkan gelir.
Alacağım orayı.
Cypher da burada. Cypher side iki.
Cypher'da geliyorum City. Bekle bol verdim be.
Öldü bu. Gel yanıma.
Sen hemen otur otur otur.
Ya hayır hayır yürümeyecek yürümeyecek gel. Oğlum mouse.
Trebi var.
Oğlum
Nice!
Nice oğlum, hadi helal oğlum.
Hadi beyler.
Go.
mouse'um ateş etmedi bak.
Ve sadece kendiniz gibi oynayın.
Aynen öyle hadi
Hadi.
Enes ok nereye geldi?
döndük beyler.
Buraya.
K C çağırın, benim kill trap'im var site'de bir tane.
Tamam.
Sanım gelecek beş saniye.
C'ye kill geldi.
Smoke geldi trap.
Çok dar.
C C C.
Aa görmeden dönüyorum sonra.
Atıyorum smoke. Bir de.
Cypher C.
Nice.
Kal böyle kal.
T P attı.
T P attı açtım.
Öldü.
Girişe stun attım beyler.
City geliyorum.
Sağa bakıyorum Ömür.
Tamam.
Sana verdim.
Cage içinde bu arada biri. Biri cage içi.
Roket vereceğim, kapandım.
Bakıyorum sağ bakıyorum.
A'dan info çekiyorum.
Ne o sağ kaçtı.
Stun
Main'e patlat
Stun yedim.
yedim.
verdim.
Pick atıyor. iki.
Hepsi orada mı?
Bingo.
Bakıyorum.
Reload atıyorum. İkisi de solda mı?
Evet. Spike side.
Tamam altı yüz.
otuz saniye.
Bakıyorum sola.
Backside değil mi? Okey. Smoke veriyorum main'e.
Kontağınızdayım. Ver.
O,
Verdim.
Sağda oğlum adam.
oh, what?
Bir sağ bir sol. Main.
Sağa bakıyorum, sağa bakıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Güzel.
Main'deydi, main'deydi.
Bakıyorum.
Sakin sakin. Burası. B'ye al.
Aynen B'yi aldım.
Aynen B'ye dönüyor dönüyor.
Al salabiliyorsan sal.
Hey bro.
Bekleyeceğim ya ben.
Nice beyler, nice!
Param burada. Ölme de.
Çak oğlum.
Efe sana hop bakıyor. Enti.
N T.
N T oğlum.
Giriyor, smoke geldi. Plant'e roket attım.
Sana atacağım.
Öldü.
Arkandayım öne. Ömer.
Sana bekletiyorum, sana bekletiyorum.
Double'a bakıyorum. City push'ı smoke'unu alın.
Kanka Cennet bana puşlar arkama aldım.
Aldım.
Sana bekletiyorum.
Bir kişi double temizlesin.
Double,
Kornam var.
C, C Cypher.
double'a gireme, double'a giriyor.
Girin double'a.
Double double.
Yakın.
Yakın yakın. Start diyorlar. Bir side var.
Beni de vurdu. C T pushluyor.
Nice, bir double stunlı.
Double.
Biri C
Side.
Öldü.
backside backside. Bekliyorum.
Beraber.
Oynuyorum.
Nice oğlum, hadi beyler, let's go.
Bravo beyler.
Çak oğlum.
Hadi oğlum, let's go.
Şu var. Hiçbir şey yemeden çıktım vurdum. Bir özgüvenli oynayın. Adamlar beklemiyor bak.
Ha.
Çıktım vurdum adamı.
Evet evet. Ama
Enti, enti.
N T çak.
N T.
Bak geç.
Sonra attım sola bende.
Stunlayayım.
C T ikisi üç backside, üç backside.
C T çıkamayacak.
Smoke attım.
Gittim sollu.
Çıktım solda bende.
Beraber.
Öldü iki.
City çıktı öldüm.
Nice.
Neon bir can, Neon bir can. altmış yedi.
Görüm.
Öldü.
Link az, link C T.
C T.
Oğlum.
Nice oğlum, hadi.
Nice. Hadi beyler.
Çak. Hadi.
Çak.
Bravo Onur.
Gel. Gel. City smoke yok beyler.
Kuşları saldım.
Beraber gel.
Tamam.
Outlaw alacak.
Kim o?
Sova sova.
Sova sova.
Tamam.
Bridge B'deydi.
Rex Green'de adam kanka.
Üçünüz de bir body'sin.
Green partı kanka adam. Evet. Aldın oğlum.
Bir bir. Enti.
N T.
N T oğlum.
İyi kanka.
Omun
Aman aldı
Aman aldı o.
aldı.
orbu.
Teo yakın.
Bekle smoke'tan sonra smoke bekle.
Sana yok.
yetmişe bakıyorum şu an beyler.
Bir ultisi var.
Anladım.
Gel kontak gel gel.
Ya Teo.
Pikledim. Sağa bakıyorum.
Drone.
Öldü.
Sağ.
Nice.
Sol yakın olur, drone vereceğim bekle.
Flash verdim. Stun'ım yok.
Ultiyi hazırla Soner.
Ulti yedik.
Sonra ne verdim ona? Kör.
Efe ben de sol.
Ulti verdim. Pillar da olacak, pillar olacak.
Pikleyecek, hopla hopla.
Under!
Pikliyorum.
Gelemiyoruz Efe.
Binder öldü.
Sağ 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 solu gel, solu gel.
Pikledim. Under under Efe.
Side var hala,
Sağ gel sağ gel.
Pillar pillar pillar.
side var.
Nice. üç v bir sakin olun.
Kuruyorum.
City bakıyorum.
Hemen aldım. Arkaya aldım. Enes gel aldı.
C T Heaven'a bakıyorum.
Okey tamam öyle kal.
Heaven'a bakıyorum.
Tamam şu an, şu an yerleri iyi beyler. Under inerse yürür sadece.
Arkaya kol atıyorum.
Mermim yok da hayırlısı.
Yok kontağa çıkacağım direkt senin.
Yeter oğlum.
Under'a shift atlar.
Değişti silah değişti.
Adam.
Bir P Jet.
Onu vurursan aldık kedi.
B main.
yüz on beş vurdum Jet'e.
Heaven heaven heaven.
Vuracağız Evan'ı. Main'e odaklan.
Sen Heaven'a git, ben main'e gideceğim Efe.
Jet late gelecek. Öldü Jet.
Ben Heaven'a geliyorum.
Buraya.
Lan Zanos.
Ultim var.
Bir önümde.
Vur onu vur.
Lan vur lan.
Ulti vereceğim side'a Soner.
Main'den oynayacağım yine. Okey.
Hazır mısın?
Hazırım.
Attım ultiyi. Roket atacağım backside'a.
New box olur. New
Öldü.
Nice.
box olur.
Under olur. B Simon geldi.
Heaven Bridge kırk vurdum. Bridge Heaven omunu bilmiyorum.
Alt üst olurlar ha.
Smoke yok.
C T herhalde devam yatmış.
Let's go.
Ana kanka.
Helal lan Soner sana.
Olmadığımız için kaybediyoruz.
Oğlum üç kişi bir candan. N T.
Enti.
Ya.
Hakan abi ne yapıyoruz?
Aynen öyle. Artı bir oğlum.
Aa.
Konuştuğumuz gibi.
Okay. Ya B trap atıyor.
Düşürdüm erkekleri tencerede.
Aa.
Yani konuştuğumuzu mantıklı bir şekilde rotasyonları düzgün attığımız takdirde rakibin yapabileceği hiçbir şey yok.
Suka bile.
Attım. Girdi mi?
Smoke ver daha.
Pornoya verdim. Çıktı mı?
Tek tek
Efe pikleriz beraber.
Verdim pornoya.
Paranoya geldi.
Körüm Efe körüm. Sana attım körüm.
Oynuyor mu?
Hayır.
Smoke içi çıktı adam.
Çıktı.
Backside de var. Yardım pikliyorum.
Cross'um cross'um pikleme pikleme.
B'den lurk gelir.
Long long.
Kijo yok, lurk gelir. T T dikkat.
Görmüyorum.
Geri dönüyor bu arada.
Evet city olur.
Tamam.
Gelsene. Ve ya rotate var.
Dursunlar. C yok hala.
A-Link'e bakıyorum.
C
Armut'ta ya da B.
A kuruyor, A kuruyor.
değil oyun.
Gelsene hızlı tek atalım evimden gel.
Bekle, şurada smoke verdim.
Yakın olur C T. Birlikte beraber.
Sen gitme de bekle.
Efe oğlum var.
Gol atmayacağım.
Long'a da smoke verdim.
At. Zıplayarak çıkacağım. Ömür
Okey.
Tamam oyna oyna sen oyna.
yakınlaş T. Oynuyorum.
Bana. Öldü.
Aaaa!
Nice oğlum.
Tak oğlum.
Hadi oğlum, let's go, aldık.
D J oyna.
üç long var. Sova, I S O.
Öldüyse o bir tane daha.
Kijo yok, lurk gelir.
Orb alıyor.
Evet, bir şey de
Long'a drone verdim.
Sova aldı.
iki hala burası.
Sova amın. D J short.
Short, short, Kijo da orada.
Tamam ses hadi ses.
Sana verdim yine. Giriyorlar mı?
No.
Yok.
Yok.
Short, long sol sıkıştı.
Kanka T R T çalışıyor hala.
Ona smoke atıp tribe sokarsın aslında.
T R T, T R T bekliyorum. Düşerse C gideceğim direkt.
Düştü.
Öldü short.
Cage'in var.
Direkt rotate verdim.
C D değil.
C T
Backside'e kurmuşlar.
Bana backside smoke attı.
kurmuşlar. C T.
Smoke.
Öldü.
Nice bekle bekle bekle.
Sova kurandı.
Paranoya var.
Flash var.
Atsana backside'e doğru. Backside'e doğru at.
Veriyorum.
City boş. Oy!
Nice!
Nice! Kes oğlum. Let's go.
Bu oy.
A link bizde. A, A push.
Montana aldım. Aldım.
Window gelecek.
Window. Öldü
Nice
Nice oğlum.
window. Bir tane daha.
lan.
İki, iki tane daha, iki tane daha, iki mid.
Al beni buraya.
A-Link Sova. J-Link pardon. Yorum int.
Emir beraber çıkalım.
iki bir iki iki.
Emir beraber çıkalım.
Gel.
üç, iki, bir go.
Körüm. J-Link çıkar.
Çıkamadım. Sen daha çıkamadım.
Drone var abi.
Helal oğlum sen lan.
Bloklandım amına koyayım.
Helal helal. Ben atacağım paranı şimdi bekle.
At at şimdi at. Bende wall var at.
Attım. Bir smoke verdim.
Stun'ım var. Ben de stun açacağım. Attım.
Bende city bende.
Bekledim ben ona. İki lan iki.
<laughs> City.
Ne?
Negatif K D bitirmemek için smoke
Flash'ı atıyorum. Devam et.
Hızlanıyorum.
Koş koş koş. Beraber.
Bekle.
Biri screen üstü. İndi.
A P'yi ölme, kurup çıkacağım. Rap pikliyor.
Adam pikliyor pikliyor.
Sana attım ona.
Görüm.
Nice. Rafters. Nice.
Çık çık. Post plant'e çık.
Sal sal.
Bomba açık. Adamların wall'u var sadece.
Wall var.
Arka gelir. Arka.
Arka arka.
Arka.
Bekle.
Bekleyelim beraber geldim.
yüz yirmi yüz yirmi.
Nice.
Öldü.
iki ve bir.
iki ve bir.
Allah önde önde oynamış olabilir ama.
Elbaba bakıyorum. Alt yürür.
Tamam ben bakıyorum abi. Ha.
Adam side.
Abi bizim mid side.
Side'da.
Roketim gelecek Soner. Geldi.
Roket geldi.
Kaç saniye?
Roket oyna.
Okey at direkt.
Tamam.
Bekle, dağıtma. Plant'e basana.
Elbow'da.
Kapan.
Tamam saklan Soner.
Kapan kapan.
Eğilirsen vuramaz.
Attım roket. Yürüyorum ben.
Bekle dur dur oynama.
Yürümüyorum, yürümüyorum.
Altlı üstü piklersiniz ya oraya.
Aha. Double pick atarız.
Yakın.
Nice!
Nice.
Çak.
Nice!
Çak oğlum çak.
Hava.
Oğlum helal.
Çak.
Hava.
<clears throat> Yine başladık beyler. Aynı oyuna. Split'e geri döndük. Haberiniz olsun. Herkes tek tek bir şeyler deniyor. Böyle oynarsanız kaybederiz. Başından beri söylüyorum. Beraber beraber beraber. altı round Split'te de beraber aldık. Aynı şekilde verdik. Backside'a pushluyoruz. Herkes operatörü tek tek pikliyor beyler. Kendinize gelin. Kapattım burada konuyu. Geleceğinizi bildiğim için.
Görecekler evet.
Okey.
Bir de smoke geldi buraya. Buraya smoke geldi. Mid koşuyor, mid koşuyor. Dash attı bana.
Smoke atsın şu an. Smoke yok ki.
Adron, Adron.
Mid A koşuyor.
Ya yüz bir. Oma smoke içi C T, C T. iki C T. Jet yüz
C
Viper de orada.
bir.
T, Efe.
Babanın var tek için.
Top side.
yüz bir Jet.
Bekle.
Elbow.
Yerim çok iyi, bekle. Tejo'nun infosu. Tejo da A'dan drone açmıştı.
Ada, ada, ada.
Jet yüz bir.
Flash açacağım.
O da mı orada?
A'daydı.
A main'den drone açmıştı.
Yok. Heaven heaven heaven.
Tamam bir bir değil bir bir değil.
Bekle.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Öldü.
Nice.
Nice
Nice oğlum lan.
Oğlum Efe
oğlum helal lan Efe.
Nice oğlum lan Efe.
Helal lan Efe sana, çak.
harikasın lan sen.
Öldü o man. Geri çıkarken öldü. A'ya dikkat edin. A'ya dönüyorum ben.
A, A oyun.
Aa oyna.
Ses ver sadece, ses ver.
Wall aç.
Midden yürür.
Geldim.
İki tane daha. Bir tane daha. Kijo yok. Kijo da
Tejo mid olur.
O da orada buradaydı.
orada, o da orada.
Tamam, sakin ol.
Sol sol gel.
Tamam sakin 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 sakin.
Sakin ol. Plant'e molly'm var. Şeyim var. Flash'ım var.
Kuruyor. Ama fake plant
Bir
Molly'yi attım.
sanırım.
sola bakıyorum.
Fake plant sanırım.
Bekle. Flash'ım da var. Flash'ı atacağım.
Kurdu.
Topside'e bakıyorum.
Yakınlaşın beraber.
Yak ya ya.
Maymun olacağım, gel maymun olacağım. At flash'ı.
Flash attım.
Adam sağda. Sağ pikliyor, yürüyor yürüyor yürüyor.
Bastım. Çöz.
Soldan geldi.
Nice.
Helal! Helal oğlum size lan. Nice.
Finale bir maç!
Bak.
Paketler geldi.
üç.
De.
White chick, white chick, white chick, white chick
otuz otuz.
Pikliyorum.
bro. White chick, white.
Bir tane daha.
Pillar.
Bekle bekle atacağım. Pikliyorum Efe, pikliyorum.
O backup bekleyecek kankam.
Aldılar.
Çift yürür Soner. Şu hepsi bir headshot. Almadığın iller değil. Aynen. Tamam. Da oyuna giremez.
<laughs> Enti oğlum çak çak.
Nice, anti.
Beyler ekolar bizim bu arada, haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Bol açtı. Orb
Nice
Öldü mü?
alıyor.
oğlum sana.
dört ve beş beyler.
Aldık bu eli bu arada.
Tejo aldı orbu. A'ya gelsenize smoke. Sol yakın iki. Bir can. Tejo bir can yüz dört.
Oyna.
Ya bloklama bloklama.
Oynayamıyorum, sanayım.
Gel.
Linkli. Gel oğlum oynayalım.
İkisinde de orb.
Gel. Tamam olur be.
Bir can. Nice. iki ve bir.
Çift oynayacağız.
Lowers'tan oynuyordum ama.
Gel move'layalım.
B side'da side'da. Kanka Marshall cross koyacağım. Bir can.
Bir body.
İçine girecek.
Bekle.
İçine girdi, side'e geçti.
Sola bak.
Updraft'ınız da var.
Gel lan size.
Oğlum Eko. Eko sen Head Hunter mısın? Head Hunter mısın?
Headhunter kankam.
Okey. yirmi sekiz.
Bir can.
Gel full yürü yürü yürü.
B koşuyor, B koşuyor.
Bana koşuyor. Smoke aç B'ye main'e.
Full attım öne de.
Koşsanız oradan. Koşun. Arkaya koşun.
Viper bir can.
Hoşlar mı?
dört. Evet.
Okay. Boldan bir kere geçelim.
Viper bir can.
Ol yok, ol yok.
Koş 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 koş.
Smoke at önüne. Oy, Viper bir can. Adam beş can.
Ben kendimi göstereceğim, ölme.
De orada.
Gel birlikte oynayalım. Full
Oğlum.
Ya.
Bir can.
beş can.
Geldim.
Beyler beş can.
Drone'um var, okum var.
Nice oğlum.
Kanka arkası dönük adamlar.
Çok.
Demedik mi şaşkın?
Hadi lan.
Senler demedik mi amına koyayım?
Arkası dönük adamlar da neden böyle vuramıyorum Emir'im?
Oğlum Eko bunlar ne yapıyor la?
Let's go. Gel ben çözeyim bir daha.
Eko bunlar ne yapar?
Demedik mi şaşkın?
Let's go beyler. Let's go.
Peki arkası dönük adamları neden vuramıyorum ya?
Kanka sensin yüksek kuzenim, sensin yüksek.
Ekin'in telefon numarası var mı sizde? Double açtı.
Gel.
Öldü.
Nice oğlum. Nice.
Larok.
Rotate bekliyorum base'de.
Beyler bir canım var, yardım var mı?
T K B cezasını veririm. T K B attım.
beş ve üç beyler, bir dakika kaldı.
İki vandal öldü ha buraya. Silah almaya gelecekler.
Rotate bekliyorum hala. Sıkıntı yok.
Öldü.
Nice oğlum. Geri çıkabiliyorsan çık.
Amin yok.
Çıktım çıktım.
Gelsene.
Akşam connector girer.
Nice. Reveal açacağım. Attım.
Stali.
Tut crosslar değil mi kanka?
Na.
Nice.
Nice oğlum, nice.
Çak kanka. Çakar mısın?
Helal oğlum, helal oğlum.
Beyler bir kilim var hala.
Takan be.
Paraları yok. O tavları çekin, hepsi yarım armor.
Kanka yine mi Jaç alsa?
Aa bu alabilirsin. Bak ciddi söylüyorum. Şu an bunu devam ettirirsek ben B'ye sokmuyorum. Sen double'lara sokmazsan B'ye giremezler.
Biz de A'dayız.
Art dikkat et.
Baş kal batı.
Art oynar. Pit oynamayın.
After all.
T C ultisi var.
Lan artı ulti bastı.
Adam yok. Neon main, neon main.
Oynuyor Soner. Reveal açacağım. Attım.
At at at. Aa oyun.
Kanka geliyorum. Bekleyin bekle.
kırk kırk Vice kırk Neon kırk.
Beraber.